Şeyleri aşağıda bırakarak ki burada günün konusu olan Phaidros diyaloğunda Platon'un bu diyalogda iki yüz kırk altı A paragrafında ilk kez andığı uçan atlı araba, bunlar biri beyaz, diğeri siyah olmak üzere, biri erdemi ve iyiliği, diğeri ise kötülüğü, erdemsizliği temsil eden iki at tarafından çekilen araba. Bu atlı arabanın adı ruh günlük dilde ya da bilimsel dilde psyche, psişik yönümüz ya da düşünce, düşüncelerimiz iki güç tarafından yönlendiriliyor. Biri kötülük, diğeri ise iyilik, beyaz ve siyahlar. Zaten düşüncelerinizi yönlendiremezseniz eğer, o zaman işte burada bulunan, bize katkılarıyla günü açan e, Sayın Göksel Karabayır, psikoterapist, travma ve konstelasyon e, konusunda derinleşiyor. Düşünceleri yönlendiremezsiniz eğer, o zaman kara at sizi dibe doğru çeker. Bunun adına depresyon diyebilirsiniz ya da çeşitli psişik tedaviye muhtaç hastalıklar diyebilirsiniz. Şimdi